Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber modlu Minecraft oynuyoruz. Mod paketimizin ismi SkyFactory iki. Çoğu YouTuber oynamıştı. Ben de Java'mla ilgili küçük bir sorun vardı. Onu hallettikten sonra ben de başlayayım dedim. Ee, zaten e, video gelmedi. Yani zaten iki gün sözüm var size. Size muhakkak gelemez <laughs> diyeyim. İşimiz var bayağı. Şunu yapalım da şimdi. Arada F P S düşebilir çünkü şu an yani e, bakayım kaç F P S alıyorum. Gördüğünüz üzere yetmiş F P S alıyorum. Kasmaması lazım ama kasıyor gibi hissediyorum yani. Güzel bir sapling daha. Dıştan dıştan abi, dıştan dıştan. Hayır gitme. Arkadaşlar bu arada benim eklediğim moddan geliyor. Şu yukarıda bir bardağı gözüküyor ama isterseniz şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz üzere bu en yukarıdaki sütunu buraya almış. Şöyle faremle döndürerek şey yapıyorum. O, o bölümleri de kullanabiliyorum. Yani fazla bir etkisi yok da e, ben modlardan pek anlayan bir insan değilim. Yani bu ne bu ne bu ne diye. Siz de bana arada yardım ederseniz sevinirim. Çünkü şey yani oyunun sesi bayağı yüksek ya. Heh, kendi sesimi duyamıyorum. Abi ne yapacağız biz şimdi? Ha, sen kaldın. <laughs> Yani modlardan pek anlamıyorum. Ondan bahsedeyim. Garip garip şeyler yapabilirim, haberiniz olsun. Abi hemen tamam. Hepsini kurtardık, güzel. Nereye koysak ki şimdi? Şöyle koyalım da. Hemen bir genişletme yapalım. Hadi abi abi. Hemen düşmedim. Aha da elma, güzel. Aa, hadi be.
Şimdi çok saçma bir genişletme. Heh. Hemen şunları bir dikelim. Ee, moddan bilmiyorsanız eğer, ki muhtemelen çoğunuz biliyordur. Şöyle Domination Open Blocks ile ilgili bir tane kitabımız var. Achievement Book, bu zaten mod paketiyle gelen bir şey. Materials and You Volume bir. Achievement Book'ta gördüğünüz üzere bunu nasıl kullanacağız filan. İlk önce odun çağındayız. Odun çağında e, use crook to leaves get saplings and silkworm. Silkworm yok ama ya zaten crook kullandık yani. Bu da bir şey. Ha. Şimdi mecburuz bunu yapmaya. Hadi, hadi. Hadi, hadi aslanım. Hadi. Güzel, yapış, yapışkan tuşların falan şey olması güzel. Kapalı olması. Ben yapışkan tuşları açıktı. Nasıl kapatacağımı da bilmiyordum. Onu da halletmiş oldum. Hadi büyü. Birkaç bölüm böyle geçecek. Yapacağımız başka bir şey yok. Bu arada arkadaşlar, e, bu videoları hep hafta sonu çekeceğim. Ve hafta içi yükleyeceğim zaten. Bu pek sizi ilgilendiren bir olay değil de yine de söyleyeyim dedim. Çünkü bazı söyleyeceğim. Öst. What dedin gülüm yani şu an. Aha tut. Saplingleri tut. Buraya silkworm'u salsaydık güzel olurdu. Neyse, kalan yerlere salarız artık. Ama hemen ağacı kıramam. Hah, silkworm geldi, güzel. Hemen seni salalım buraya. Ee, ağacı kırmam lazım ama kıramam da. Yani silkworm'u saldım. Çok garip bir cümle ya. Silkworm'u saldım nedir? Biraz daha sapling'e ihtiyacım var ama. Bunlarla hemen bir biraz daha şey yapalım. Şöyle adamızı adamızı genişletelim. Kuruk önemli ya. Ha, şimdi bu ada genişleyecek. Ben burada yaşayamam. Bana sapling verin. Bana sapling var, sana hangi ağaç olduğunu söyleyeyim.
Hmm, düşündürücü. Şöyle. Hadi be abi ya. Bir sapling ya. Gerçi şimdi beş tane fena değil de. Bir silkworm daha geldi. Bu iyi. Şöyle tam alakasız bir yere koyayım da. Heh, şöyle. Biraz daha genişletmiş olalım. Neyse zaten silkworm da bulduk. Yine de yapmış olduk. Hmm, ilk olarak ne yapacağız? İsmi neydi ya? Şunu. Home. Aa, bu okum blok saç. He, oak barrel. Aynen barrel barrel. Barrel yap. Bu ne ya, barrel hammer. <laughs> İyiymiş. Lan. Tıklayacağız mı? Ha. Üç tane bunlardan, bir tane de yarım. Tamam. Güzel. Ben niye bunları böyle attım? R'ye basınca direkt yukarıya atıyor da sinirim bozuluyor ama. Aa, bir şeyler çıkmıyor ama. Şimdi bunu kırmam lazım. Eğer kırarsam saplinglerin gitme ihtimali var diye endişeliyim. Ne yapsam bilemedim ki. Al, kırdım. Şimdi yedi. Bu hiç iyi olmadı. İki tane eksik ya. Şu aşağıdan kırsak. Videoyu da biraz geç başlattım. Bu da pek hoş olmadı. Hemen şöyle bir barrel yapalım. Birazcık adamızı genişletelim de. Tamam. Arkadaşlar şimdi saplinglerimizi böyle koyuyoruz. Collecting material yüzde elli yani. dört tanesiyle yarısını doldurabildik. Bunlar da tam oldu mu olmadı mı? Akşam oldu. <laughs> Oldu mu olmadı mı derken. Brightness arttıralım. Heh, tamam. Bir tane bırakıyorum çünkü zaten dikmek için anlaşılmayacak bir şey yok. Ha bak yazıyormuş burada. yüzde doksan beş olmuş daha. yüzde doksan bir. Yani infested. Alalım abi şunu.
Biz daha bunu yapmadık da. Yani şu silkworm olayını yaptık. String elde ettik. Yani sieve yapacağız. Sieve için kaç tane? Ha. Wow, on sekiz tane string lazım bize. Bu hiç iyi olmadı. Şunu da alalım. Ha, bundan tekrar silkworm düştü. Güzel, iki tane. Sen invested'sın. Ya iyi, bir tane daha mı silkworm ya? Direkt şuralara da salalım bir. Sen. Of. İlk defa oynuyorum bu arada arkadaşlar yani. Mod olsun. Gerçi modlarla da pek alakam yoktur. Minecraft için söylüyorum. Bu da invested. Ege abinin videolarını izliyordum. O sırada dedim bayağı ben de yaparım la bunu falan diye. Başladık öyle bakalım. Şurada durayım da. Niye bir şey düşmüyor? Bu da invested. Sonunda altı yaptık yani. altı yaptık. Nerelere düşüyor ya? Daha on sekiz tane yapacağız da. Düştü mü bana mı öyle geliyor? Bana öyle gelmiş olmasını umuyorum. Bu da invested. yedi. Invested. sekiz. Tam ilk şu şeyleri yapacağız herhalde. Aynen dokuz. Çubuk, ok şeylerden. Ağacı kes, keseceğiz zaten yavaştan. Başlangıçları biliyorum da yani. Teknik işlerden ben pek anlamam. Onu da söyleyeyim buradan. Tamam abi, güzel. Hoş. İyi, güzel, hoş da. <laughs> Ha, bu da invested. Bir şey yok. Invested. Güzel, silkworm. dört beş. Ha bak açılamıyorum. yedi.
Alamadım ya bunu. Nereye gittik? Bu. Bunlar nasıl invested olmamış ya? Ha, bu invest. Hadi hadi. Of. Neyse ben bunu alayım. sekiz. Bir tanecik daha. Sonra ağacı kesmeye başlayacağım zaten. Gel. Burada. Ha. Yokmuş. Abi bak çok strese girerim ben burada. Hemen şey yapmam lazım. Vaktim de kısıtlı. Bayağı. Az vaktim kaldı. Az kalsın kuruk yapıyordum. Ben neleri alacağım? Buradakileri alacağım. Merak etme, crafting station oradan alacağız zaten. Ne işe yaradığını biliyorum, o kadar da değil. Heh, tamamdır. İyi oldu, güzel oldu. Nasıl oldu? İyi oldu. Heh, iki tane. Şimdi çubuk. Dört tane oak wood, çubuklar. Çubuk böyle. Tamam, yaparız bunu biz. Ne yaparız? Yaparız. Aslında şu an bilmem nasıl ilerliyoruz. Hızlı mı? Normal hızdadır ya herhalde. İlk bölümde bunları yapabiliyor olmamız lazım zaten. Güzel. C V'mizi de yaptık. C V şöyle yerleştirelim. C V, C V. Esprilere kop. Ha şimdi bu C V'yi ne yapacağız? Gerçi artık daha kullanamayacağız. Saplingleri daha kompostlamamız lazım. İşimiz var, işimiz. Artık ne düşerse düşsün yani. Sonra bunlara ihtiyacım olur mu bilmiyorum da zaten silkworm'umuz falan var. Hatta dört tane oldu bile yani şu an. Hemen şu ağaçları kıralım. Ağaç diyorum, odun.
Abi ya hepsi oradan düştü ya, ciddi ciddi. Aha. Şimdi ne yapacağız? Ee, hadi bakalım. Şu ağacı da bir kıralım. Hı, iyi. Ağaçta kalanlar da varmış. Ha, sabah da oluyor. Güzel ya, on altı tane yaptık yani. Bunu, bunu biraz daha arttırabilir ya da geliştiririz filan ileriki zamanlarda tabii. Şimdilik sadece hayal kuruyorum. Bunların yarısını şöyle. Hemen şöyle bir yirmi dört tane. Şimdi kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen şöyle bir genişletelim. Güzel, tam bir kare elde ettik. Oy. Şunu da dikelim de artık. yirmi üç tane yaptık ha. Az değil. Arkadaşlar, ben bu seriyi aslında yani biraz da şöyle bir şeyden bahsedeyim. Önceden çekmeyi düşünüyordum. Ama benim Java'mda bir sıkıntı varmış yani. Benim bilgisayarımda bir gariplik. altmış dört bit kullanıyorum yani benim bilgisayarım altmış dört bit. Ama bazı programları otuz iki bitte de çalıştırıyor. Ee, ben de Java'nın otuz iki bitini indirmişim. Yani Minecraft çalışıyor ama A T Launcher dedi ki işte, e, tamam bazı modları sadece kullanabilirsin falan dedi. Yani bazı modları değil, değil de çoğu mod çalışmıyordu. Öyle söyleyeyim.
Şöyle bir kaynağına gidelim bu iş. Ne büyük ağaçmış ya, ne bereketli ağaçsınız. Yaratan Rab, Rabbim nasıl yaratıyor ya. Ben buraya ev yaparım. <laughs> Oldu mu şimdi bu? Oldu mu şimdi ya? beş dakika gibi bir sürem kaldı zaten. Videoda ne kadar oldu bilmiyorum. Olaylar olaylar. Bir adım daha inelim. Ha, şöyle. Hop. Hemen şöyle. Arkadaşlar yani böyle ilk bölümler bunlarla geçecek. Yani ileriki zamanlarda şeylere geçeceğiz. Zaten şu an istemediğimiz kadar çok bunları elde ettik. Dur bir dakika, bir şey deneyeceğim. Ha, doğru olmuyordu da. Acaba nasıl hepsini aynı anda kırıyoruz? Kafamda deli sorular şu an. Bu da Japon ağaçlarına benzedi biraz. Yani biz de ekibimiz oldu yani, artık sülalemiz rahat olur. Bistek hala da artıyor. Yani bırak Allah. Uy. Uy. Neyse. Yine mi kırıldı? Elimle kıracağım. Bu da ya-, bayağı yavaş kırıyormuş. Bir de bazen ikişer ikişer çıkıyor. Elimizle kır-, kırdığımız halde. Hadi abi ya, vaktim kalmadı artık. Full amelelik. Amelelik ne güzel şey ya.
Öyle bir video vardı, adam böyle babam iyi ki beni okutmamış. F P S niye bu kadar düştü? Sorması ayıp. Soğutucuyu takmadım ya, ondandır. Zaten videoyu da yavaştan bitireyim. Arkadaşlar ben bunu zaten bitiririm videoda değilken. Gördüğünüz üzere zaten bir stack artı on dokuz tane geldi. Daha yerde olanlar da var. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.